Moose'tan ses yok.
Tepenin arkasında ya, yüzde milyon.
Cevap vermedi ya.
Erkek miydi?
Vallahi bakmadım ya. Oha. Bu ne oğlum, erkek. Çok felaket bağırıyor. Sıkıntı var bu hayvanda.
Bu hayvan aç birader, dikkat yemesin seni.
Bu kokuyu duyunca dellendi herhalde bu. Gördüm. Oha, felaket boynuz var. Sıkıyorum.
İşaret koy bana.
Bir önden bir arkadan vurdum. Vurma.
Bir tane de ben vurdum kanka.
Sen sıkma ya. Sen sıkma.
Düştü düştü.
Belki gold olurdu.
Ben tam düşerken vurdum herhalde kanka ya.
Vurma bu dahakine. İki tane vurdum. Üçüncü vurunca olmuyor. Bak kar yağmama, yağmaya başladı. Kurtları öldürdün ya orada kanka. Kurt böyle zon gitti. Hala düşmemiş. yüzde yetmiş beş diyor hala.
Düşmedi birader.
Ben tam ciğerinden vurdum. Çok yavaş very low.
Biz bu her tarafı gezdirecek bize ya.
Ben vuramamışım kanka. Ben vursaydım düşerdi hemen.
Allah Allah. Yani fişek atmadın değil mi?
Yo.
yüzde yirmi beşe düştü.
Düşmüştür şimdi ileride.
Daha yüzde sıfır olacak da sonra düşüyor.
Ben elde emanetle koşuyorum. Olur rampadan biri iner aşağı doğru. Hemen patlatırım diye.
Hala yirmi beş.
Kanka karşıda düşmüş bak burada önümde. Büyük, bu da büyük ha.
Vay, boynuzlar nasıl duruyor?
Yanlışlıkla ben aldım kanka. Silver verdi.
Dur bekle bakayım bir, bir şöyle bakayım mesela. Kanka boynuzlar felaket büyük ya. Kaç kilo yazıyor?
beş elli iki.
Az önce vurduğumuz beş yüz kırk beş kiloydu. Bunda felaket boynuz var ama ya.
Sol ön koldan vurmuşsun kanka.
Tek vuruş mu?
Hı? O, o vurduğun yüzde elli bir. İkincisi de kalçasından vurmuşsun. O da kırk dokuz.
Tamam al gidelim. Bunu evin duvarına asarız. Yukarıda Caribou var, bakalım mı?
Bakalım.
Bu ne? Caribou. Uzakta biraz.
Şu rampayı çıkamıyoruz onu.
Şu kulübeye giren mi?
Kuran mı kulübeyi?
Benim kurulmuş, senin kuruk değil herhalde. Ama onun için girersek beklememiz gerekir, boş ver.
Bu aşağıya doğru inen Caribou'nun ayak izi birader.
Ses kırmızı olmuyor değil mi böyle yürürken?
Hayır.
Ağaçların dallarına değince kırmızı olur.
Evet.
Bu yok ya, gitmiş bu değil. Şu baktığım istikamette gidelim.
O önünde pislik var. Bak bakayım ona ne zaman.
Şimdi ona gidiyorum. Very fresh. Bir dakika falan olmuş şuradan geçelim. Büyük ihtimal bizden kaçıyor. Duyuyor bizi. C yapıp bir ot, hızlı yürümeye bassana.
Öyle hiç ses çıkmıyor kanka.
Otomatikte bas. Elinle uğraş.
Otomatik nasıl kanka bunda?
Ya o tuşlardan ayarla şunu ya. Y'yi al. Göstereyim mi? Ayarlara gir.
Evet abi.
Ayarlardan e, keyboard'a gir.
Keyboard.
Ya da oraya girme. Keybindings diyor. Keybindings'a gir.
Evet.
Aşağıda
Auto Walk G'deymiş şu an bende.
G'deymiş. İstersen G'ye bas, istersen Y'ye bas, sen bilirsin. Sonra Caps Lock'a basınca da otomatik koşma yapıyor. Caps Lock yap.
Tamam kanka.
Nereye doğru gitsek yine yukarı doğru çıkıyoruz ya. Şöyle gidelim. Şu önümüzde çok hayvan oluyor. Buldum.
Önde o gördüm.
Caribou.
Gördüm kanka.
Şans eseri bastım. Çağırmaya deneyeyim mi?
Bence at kanka varsa görüş.
Erkek bu, gelmesi lazım.
Bence at kanka.
Atıyor.
Varsa. Atışın varsa at at at.
yüz doksan kilo diyor, ufakmış bu.
At. Sağa doğru mu kaçtı?
Sağa doğru gitti.
Ha burada düşmüş.
Düşer bu hemen vital organlar.
Bakalım caribou nasıl bir şey. Güzel hayvan bu da birader.
Boynuzlar büyük. Tek mermi isabet etmiş. yüz altmış yedi kilo.
Bu hayvanların en büyük, bu oyunun en kötü şeyi ne biliyor musun kanka?
Ne?
Hayvanlar gölün kenarından su içmiyor.
Geliyorlar ya buraya su içmeye ya.
Tam deniz kenarında içiyor musun?
Nasıl deniz kenarından su içiyor?
Su içmiyor.
Burası içiyorlar ya. Geliyorlar ya buraya, su içmeye saatleri var.
Hı hı.
Burada moose ayak izi var. Şunun bir dışkısına bakalım. Burada bir dışkı var. Very old diyor ya. Boş ver. Bunların su bölgeleri var ya, çıkıyor. Sen görmemişsindir. Zor.
Timsah olacaktı bu oyunda bile. Timsah.
Onu nasıl vuracak? Bak.
Karaya çıkıyorlar ya.
Bak Onur önde var bak. Caribou Need Zone var, görüyor musun? Bak önde bak. Gördün mü?
Ha.
Bak buradan su içiyor. Tamam mı? Saat beş otuzda sıfır dokuz arası diyor. Yani şu an su içme saatleri. Az önce su içiyordu hayvan burada. Ben hayvanı ilk gördüğümde. Ya da su içmeye geliyordu. Bak buradan su içiyor hayvan. Uygar ne yaptı? Uyudu mu?
Ha, uyudu değil mi?
E, abinler sizde mi kalıyor?
Bak burada bir hayvan var kanka. Caribou. dört yüz metrede. Atışımız var. İstersen atabiliriz.
Nerede, ben göremedim ya.
dört yüz metre. Tam W ile N'nin arasında kanka.
Kanka üç yüz ayarla. Şu ses çıkaran ne? Hadi.
Atalım mı kanka buna? Çok açı yok meydanda.
Ben göremedim hayvanı hala. Beraber sıkam.
Gö- Gösteriyorum sana.
Dur gördüm tamam. Caribou diyor.
Tamam.
üç yüz seksen beş metre. Silahı üç yüz ayarla. F'ye bas. Yere yatıyorum ben.
Dur bir dakika.
Yere yat, daha iyi sıkarsın.
üçten geriye doğru sayıyorum.
Hayvan arkası, arkası dönük hayvan, bekle.
iki. Tamam tamam olmaz bir şey. üç, iki, bir, at.
Çok uzakta ya. Düştü hayvan ama.
Bak bir tane daha geldi deniz kenarına. At şunu at.
Yat yere.
Dur bir dur bir nefes alayım.
Kaç?
üç.
Bekle bekle bekle. Kaç kaç metrede bu? üç yüz ayarla. F'ye bas.
üç. iki. bir. At.
Kaldı orada. üç tane sıkınca düşüyor.
Oğuzhan delik deşik yaptın hayvanları birader.
Allah nasip kısmet ediyor kanka, vuruyoruz ya abi. Güzel.
Babandan aldım bu özelliğini herhalde.
Burada bir mouse var ya. Mouse gördüm mü dayanamıyorum.
Babana göster bu oyunu birader.
Gösterdim birkaç kere. Yine çok bir şey anlamadı galiba. Aslında bilgisayarı kullanmayı biliyorsa başından kalkmaz. Tüm gün domuz avı yapar.
Nerede bu canavar ya? Burada kanka ya. İki tane. Biri burada. Bakayım ona.
Dur ben bir bakayım geleyim.
Gel.
Ha, Caribou.
Diğeri nerede acaba?
üç mermide vurmuşuz. Bu ilk <clears throat> ikinci vurduğumuzun bu.
Bu ilk vurduğumuz. Pardon iki, ikinci.
Hayır hayır. İlk vurduğumuz arkası, arkası dönüktü. İlk vurduğumuz bunun gerisinde.
Aynen.
Bunun gerisinde <clears throat> yanlış hatırlamıyorsam.
Bakalım buralarda kan var mı? Burada kan var birader. Bak böyle gidiyor. Gel. Gel.
Biliyorum.
Buldum onu. Buradan böyle mi geldi tekrar? Ne kadar aptal bir hayvan bu ya.
Kanka zikzak çiziyor bazen.
Hı hı.
Gel gel, kan burada. Ama bu kan ne yapıyor ya? Bu kan niye geri gidiyor?
Gel gel buldum.
O ne? Caribou.
Caribou.
Burası zaten Caribou bölgesi. Aşağısı aşağıda daha çok monster oluyor. Sen al o ayağını ya. Ben gördüm. Onun üstüme doğru geliyor.
A- at.
yüz on altı metre. Atayım mı?
At kanka.
Ama bu... Tamam tamam, iki tane yeter.
Ben diğer meftayı bulayım kanka.
Yavaş ölüyor. Ama yine iyi ya. yüzde elliye düştü.
Ben buldum canavarı kanka.
Ben Caribou'ya bakıyorum. Ama bu hayvan daha çok uzakta ya. Daha yüzde yirmi beşe düştü.
Kanka göğüsten vurmadıktan sonra bu hayvan düşmez.
Ben bana tam dik bakıyordu. Ondan bekliyordum yan dönsün diye.
Gatır gibi düşün kanka.
O sırada sen vurdun. Ben de dik vurmak zorunda kaldım. Buldum da Taner'de buldum bak. Nereden nereye koşturmuş.
Ölmüş mü?
Ölmüş de sen vurmuşsun. Benim vurduğum gözükmüyor. Seninki de organlara kemiğe gelmemiş.
Sıyırmış mı?
Bacakta kalmış bende.
Allah Allah.
Şöyle haritanın sonuna doğru giden bakın.
Gölün oraya doğru mu geçti? Kanka şuraya geçen bakan birlikte. O şurası güzele benziyor kanka, benim geçtiğim yere gelsene.
Nereye? Baktığın yer mi? Nereye geçti? Oralar biraz ıssız ama kurt falan oluyorlardı.
Aşağıda su işareti var ya, oraya bakalım diyecek.
Olur olur.